Kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Nasıl gidiyor Semahat ablacığım?
İyi gidiyor.
Neler kaldı mutfakta?
İşte burası bulaşıkları hallettim. Burası kaldı. Camım var, kapım var. İki kapım var. Bir de şu altlarını fırçalayıp çıkacağım. Buzdolabı bitirdim.
Süren ne kadar kaldı?
35 dakika kaldı.
Yetişir mi? Banyo da var.
Yetişir inşallah.
Peki bu mutfakta biraz dağınık çalışmışsın. Sanki salonda daha iyiydin.
Nasıl daha? Çünkü ama koyacak yerim yok. Ne yapabilirim bunları?
Ne bileyim makinenin üstüne falan mı koyamazdın?
Ama hiç şey yok. Tezgah bu. Makine üstü dolu zaten. Çaydanlıkları koydum.
Peki banyoya ne kadar vakit ayırmayı düşünüyorsun Semahat abla?
Süremi işte süre yeterse bitireceğim.
Banyo da biraz kötü olduğu için hani yetişebilecek mi?
Tamam gireceğim oraya da gireceğim. Yetiştireceğim, merak etme.
Girersin tabii ki de inşallah girersin. Daha camın var, iki kapın var, şey var.
Hallederim, hallederim.
Halledersin. Peki gidişat biraz yavaş mutfakta ama olsun. İnşallah buradan da çıkarsın.
Çıkarım çıkarım, merak etme.
O zaman kolay gelsin.
Sağ ol canım benim. Sağ olasın. Güle güle.
Semahat ablanın bez tutuşunu beğenmedim. Dağınık çalışıyordu. Böyle yetiştirme çabası olduğu için etrafını görmüyordu. Özellikle mutfakta çok dağınık çalışmıştı. Benim için mutfak çok önemli. Bir insanın mutfağı temizse her yeri temizdir.
Semahat Hanım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Mutfakta yatıya kalacağız herhalde. Buzdolabı bitti. Ocak çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Sağ olasın.
Bu da tamam. Ne kaldı?
Şimdi ne kaldı?
Fırınım var, camlar var.
Evet, şu yağları bir kaldırayım şuradan.
Şimdi bir plan yapalım çünkü 21 dakikamız kaldı biliyor musun?
Evet, ne yapalım?
Ne yapalım? Sen şimdi bir karar ver, ne yapalım?
Şurayı bir toparlayayım en azından, şu pisliği bir alayım şuradan. Laf edecekler.
Tamam. Tamam, ben şu camı alayım.
Tamam.
Camı sileyim. Sen fırına girecek misin?
Girmeyeceğim.
Fırına girmeyecek misin?
Girmeyeceğim.
Son kararın.
Evet.
Peki.
Fırına nasıl girsin Kadir? Daha banyo var sırada.
Ama banyoda çok bir şey yok. Lavabo var.
Ne yani, 5 dakika mı ayıracaksınız banyoya?
Olur, ne var? Banyoda ayırırım 5 dakika, 10 dakika. 10 dakika ayırsam yeterli değil mi?
10 dakika ayırsak yeter. 10 dakika iyi. Ne kadar o zaman kalıyor buraya?
11 dakika kalıyor.
Bunların altlarının alınması lazım. Hadi Semahat abla o zaman. Cama giriyorum ben.
Şu ama ben şunu çekemiyorum ha. Alt, bu şey fişten dolayı.
Neyi?
Şu makineyi.
Tamam, sen diğerlerini yap, onu sonra çekeriz. Bu cam açılmıyor galiba.
Açılmıyorsa uğraşma. Dışarıdan sil.
Peki dışarıdan sileceğim.
Kadir! Kadir! Altın buldum.
Ne buldun? Kız sen ne ballı kadınsın.
Altın buldum.
Yani 10 dakikayı bulduğumuza göre...
Tam 28 dakikanız var.
Süper.
Yarım saat desene. Vur oynasın tellere, tellere gelsin dillere.
Vallahi süper.
Yeter ki sen razı ol, ben düneyim dillere.
Oh oh. Oh oh oh.
Süreniz geçiyor.
Ah!
Tamam, cama giriyorum.
Kadir tam seni sevdiğin tipte bir cam.
Ya bayılıyorum böyle camlara. Gece gündüz hayal ediyorum keşke olsa da silsem diye.
Semahat Hanım'ın temizlikte birinci olma şansı olacağını zannetmiyorum.
Semahat ablaya bugün Gönül ablanın haksız yere eleştiri yapacağını düşünüyorum.
Kadir, son 10 dakika.
Son 10 dakika banyoya geçmemiz lazım. Bu kapı var ya leş leş. Araları maraları nasıl dolmuş ki? Her yerinde kıl var. Vallahi gene iyi buldum bu ileğini de.
Girdim ben banyoya.
Kadir, yarışmacın kaçıyor.
Kız yerler.
Oraya mı geleyim? Dur şurada şeyim vardı. Kremim, kremim, kremim.
Semahat Hanım, mutfağın yerleri olduğu gibi duruyor daha.
Ben alırım, ben alırım.
Gel gel yerler.
Yerleri ben alırım. Sen çık. Çık Kadir, çık Kadir.
Kadir, al sana çek çek getirdim. İstersen ben de gireyim, hemen halledelim.
Dur be dur, zaten yer dar.
Son 8 dakika.
Semahat abla tamam kurdur bırak hadi geç. Banyoya banyoya banyoya.
Geldim.
Gene hapşuracağım tuttu.
Demek ki hala toz var evde.
Var.
He he.
Geç.
Eğer süresini yetirdiyse banyoyu pırıl pırıl yaptırması gerekiyor.
Semahat abla 11 liraya alırsa emekli olmak için Bağkur borcunu ödeyecekmiş. Yani en azından bir kısmının üstünü tamamlayıp.
Evet.
Hadi inşallah.
Semahat Hanım nasıl gidiyor?
Şöyle yapıyorum lavaboyu.
Çıkıyor mu bari kirler?
Çıkmıyor ki, şunlar çıkmıyor.
Kireç sökücü iste.
Kireç sökücü alabilir miyim?
Mardin kapı şen olur lele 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 hanım. Mardin kapı şen olur, dikbi de girmen olur. Buralarda yar seven ölmezse verem olur.
Le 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 canım.
Lele lele le lele lele hanım. Le hanım sen hanım ey sormuşsan. Tüh Allah canını almasın senin. Ya tahret musluğu akıtırlar. Kıza suyu az aç.
Semahat Hanım son saniyeler. Hadi canlanın biraz.
Eski kaynananı düşün kız.
Ya bak görüyor musun nasıl hırslandırdın beni? Bunu niye daha önce demedin bana?
Heh. Ovala ovala ovala.
Kadir bir daha söyle.
Kaynananı düşün. Allah ıslah etsin onu.
Su verin su.
Ah ah ah. Kız ben sana demedim mi? Karşı dağlar cenderme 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 cenderme. Yarim ufak sen askere gönderme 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 gönderme. Haydi. 10
Tıkandı tıkandı.
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
He.
Geçmiş olsun. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyiz. Finale gidiyoruz ve birazdan 10.000 liranın sahibi belli olacak. Bakalım Semahat abla 10.000 lirayı alıp Bağkur borcunu ödeyip emekli olabilecek mi?
Ay inşallah.
Hadi gel.